Yüz oraya. Oy. Yüz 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 yüz. Tutun bakalım. Tutun çık hadi. <laughs> çık bakalım. <laughs> Basamadın mı? Bas hadi. Bak şimdi bak. Oh! Jump! Hadi bir daha. Biz Hadi bir daha. Hadi bir daha yüz oraya. <laughs> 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 Nasıl gidiyor ya böyle? Evet. Son günü beklemen şahane. <laughs> evet. Yapayım, evet. Hadi bir daha mı çık bakalım. Evet. Evet. Hadi. Hadi. jom arkadaşlar hadi gida hadi gida geliyor ooo